Yani Zeki ile çalıştım biliyorum. Tekrar çalışmayı çok isterim. Manyak insanları çok seviyorum yani gerçekten. Mükemmelliyetçi insanları. Nuri de öyle. Nuri Bilge Ceylan da öyle. Yani ikisiyle de çalışmak muhteşem olur yani.
Kaderin iki erkeğinden biri gerçek hayatta karşına çıkıyor ve seninle hayatını paylaşmak istiyor. Hangisi gelsin? Bekir mi, Zagor mu?
Mehmet.
<laughs> Kocam da kocam.
<laughs> Mehmet gelsin ne olur, kocam gelsin. Diyor ki seni kendi halinde bırakıyor diyor.
Kız beni nasıl kendi halime bıraksın o?
Ama öyle bırakıyor mu?
O kadar bırakabilir mi yönetmen o?
Öyleymiş. Aşkım ama yani. <laughs> Öyle demiş Bahar Çuhadar. <laughs>
Senle oynamak isterdim.
Aşkım.
Evet.
Gel sarıl.
Aynen. Çünkü o kadar benziyoruz ki. O yüzden seninle oynamak isterdim.
Merhaba, Mahal Art Galata'dayız. Can Kılcıoğlu'nun yazıp yönettiği ilk oyun olan Küçük Balkon'un provasını bastık diyelim. Yanımda ikisi de birbirinden yetenekli, enerjik ve üretken iki kadın oyuncu var. Sevgili Vildan Atasever ve Nazlı Senem Ünal. İkisini de ekrandaki ve sinemadaki işlerinden tanıyoruz ama ilk defa bir tiyatro oyununda izleyeceğiz. Şimdi onlar oyunda iki kız kardeşi oynuyor. Damla ve Nehir isimli iki kız kardeş olarak izleyeceğiz onları ve e, yanlarında Deniz Karaoğlu da Burak isimli karakter olarak oyunda. Şimdi Vildan ve e, Nazlı'ya birbirlerine soracakları hem böyle kendi kariyer yolculuklarından hem e, tiyatroyla ilişkilerine dair göndermeler olan bir dizi soru hazırladım. Bakalım nasıl cevap verecekler. Biraz eğleneceğiz. Onları baş başa bırakıyorum.
Başlıyorum. Şimdi tek çocuk olarak prensesler gibi ama yalnız büyümek mi?
Hı.
Kardeşlerinin de sorumluluğunu üstlenmeni gerektirecek çok kardeşli kalabalık bir ailede büyümek mi?
Aa, ben çok kardeşli, kalabalık bir ailenin üyesiyim ve bu çok keyifli, çok insanı böyle güvende de hisseden bir şey oluyor. O yüzden ikinci şıkkı tercih ediyorum.
Çok kardeşli.
Ee, evet.
Ama sen çok anaç birisin zaten. Ben şımarım, sevgim bölünsün istemem. Kafayı yerim, annemler onlarla daha çok ilgilenirse falan diye.
Hı.
O yüzden keşke tek çocuk olsaymış. <laughs> Şaka şaka, abimi çok seviyorum bu arada. İyi ki var. O da çok iyi bir oyuncu. Hakan Emre. <laughs> Neyse, geçeyim mi ikinci soruya?
Hadi bakalım.
Tamam. Yüzlerce yıllık klasik bir tiyatro metninin yenilikçi bir versiyonunda oynamak mı?
Hı hı.
Günümüz insanının meselelerine dokunan yeni yazılmış bir oyunda rol almak mı?
Ee, küçük Balkon.
Sadece Küçük Balkon'da rol almak mı?
Küçük Balkon çünkü orijinal, e, e, orijinal, güncel, orijinal bir e, hikaye ve böyle çok kanırtmadan ama e, böyle dertlerimizi de anlatan bir hikaye.
Şey mi bu, Can Kılcıoğlu'nun yazdığı Vildan Atasever yazdığı?
O yüzden yine ikinci şıkkı tercih ettiğim için buradayım.
Evet. Yani böyle mesela Shakespeare gelse sana oynamaz mısın?
Yani işte oynarsın tabii ki ama yani hani e, şu anda küçük balkondayız ve şu an kendimi çok iyi hissediyorum. Ama tabii ki hani Shakespeare'in bir karakterini farklı bir şekilde yorumlamak ve onu da tatmak, onu da tecrübe etmek tabii ki çok istiyorum yani. Umarım ileride o da olur. Ama şu an ben küçük balkondayım <laughs> ve e, bunu çok seviyorum. Yani güncel ve orijinal bir hikaye olması çok hoşuma gidiyor.
Anladım. O zaman geçiyorum üçüncü soruya. Senin için hangisi daha heyecan verici? Gişe rekortmeni bir filmde yan rol mü?
Hı hı.
Ödülleri toplayacak, bağımsız ama çok az seyirciye ulaşacak bir filmde başrol mü? Oo, güzelmiş bence bu soru.
Yani e, şeye bir karakterde oynarken karakterin tabii ki herkese ulaşmasını istiyorsun. Hikayenin, oynadığın filmin, oynayacağın oyunun, tiyatronun herkese, her insana dokunmasını istiyorsun tabii ki yani. Bu yani bağımsız veya herkesin izleyeceği gişe yan rol.
Gişe rekortmeni.
Bu önemli olan rol zaten yani. Neyi oynuyorsun, karakterin ne ve hikaye ne, neyi anlatıyor. Önemli olan bu oluyor zaten. Artık bağımsız diye de bir şey yok yani. Bu dünyada çok da bağımsız olamıyoruz zaten.
Evet, doğru. Üzüldüm birazcık. <laughs> Cevabına ben biraz üzüldüm.
Ben fark etmiyor yani önemli olan karakter dedim ama.
Ya, bir gişe rekortmeni olsun isterim.
Ve hikaye. Hikaye, karakter.
Ben buna mesela şey derdim. Gişe rekortmeni bir filmde başrol. <laughs> Öyle bir <laughs> öyle bir cevap yok ama ben öyle istiyorum.
Barmenim ben. <laughs> Barmenim.
<laughs> Geçiyorum şimdi diğerine. İsmini gördüm bu soruda. Sinemacı Can Kılcıoğlu'nun tiyatrodaki cesaretinden ilham alan büyük yönetmenlerden biri seni düşünerek tek kişilik bir kadın oyunu yazacak.
Hı hı.
Kim olsun o yönetmen? Nuri Bilge Ceylan mı, Zeki Demirkubuz mu?
Oyunu yönetecek.
Hı hı.
Of ya, çok zor bir soru bu.
Al işte.
İkisi de o kadar farklı ki. Böyle sanki aynı gibi görünüyorlar ama çok farklılar ya. Yani Zeki ile çalıştım biliyorum. Tekrar çalışmayı çok isterim. Ee, manyak insanları çok seviyorum yani gerçekten. Mükemmelliyetçi insanları. Ee, Nuri de öyle. Nuri Bilge Ceylan da öyle. Yani ikisiyle de çalışmak muhteşem olur yani. Ama ben Küçük Balkon'da Can Kılcıoğlu ile çalışıyorum.
Ama bir tane işte. Can Kılcıoğlu mu seçiyor? Ya çok poetik cevaplar veriyor.
Vildan çok poetik cevaplar veriyor. Şey mesela Zeki Demirkubuz'la çalıştım zaten öyle bir şey.
Yani ama yani çok isterim, ikisiyle de çalışmak isterim ya.
Peki hangisi?
Düşünsene bir oyun ya düşünsene oyun e, yönetiyorlar ve yani çok güzel, tatlı olur ya.
Ya bu arada çok güzel bir şey olabilir. Ama çok uzun <laughs> sürebilir oyun. Tek perde yaparlarsa yandı seyirci yani gibi bir şey.
Dört perde falan yapıyor.
Tabii şey oyun şeyle yiyecek içecekle gidiyorsun kamp gibi. Ay neyse. Ben çok isterim ikisiyle de çalışmadım. Peki geçiyorum diğer soruya. Hayatının sonuna kadar döndüre döndüre aynı yazarın oyunlarını çalışacaksın. Shakespeare mi, Brecht mi?
Shakespeare ya. Yani bilmiyorum, yanlış söylüyor olabilirim ama daha gerçeğe ulaşabilirsin gibi geliyor bana.
Ben de öyle düşünüyorum. Bence de Shakespeare.
Evet ama ikisi de ölümsüz. Biraz önce konuştuğumuz gibi zamansız, ölümsüz yazarlar. Anlattıkları her şey günümüzde de tekrar tekrarlanıyor. O yüzden zaten sürekli onların oyunlarını uyarlıyoruz. Çünkü günümüzde de aynı şeyleri yaşıyoruz. Bitmiyor. Ama böyle Shakespeare daha böyle gerçekçi geliyor sanki. Bilmiyorum. Shakespeare.
Shakespeare. Geçtim diğer soruya. Hmm. Kaderin iki erkeğinden biri gerçek hayatta karşına çıkıyor ve seninle hayatını paylaşmak istiyor. Hangisi gelsin? Bekir mi, Zagor mu?
Mehmet.
<laughs> Kocan da kocan.
<laughs> Mehmet gelsin ne olur, kocam gelsin. Ay ikisi de değil ya. <laughs> Yani bilmiyorum. Bilmiyorum, zor bir soru bu benim için. Yaşandı bitti. <laughs> Kaderde kaldı.
Seçmiyor musun ikisinden birini?
Yok, seçmiyorum.
Birini seç.
Yok ya, seçmeyeceğim.
Bekir. <laughs> Bekir de.
Yok, seçmeyeceğim.
Seçmiyor, ne yapayım? <laughs> Seçeceksin.
Ben ö- ben ben özgür bir kad- bak bak kadına şiddet. Ben özgür bir kadınım yani, seçmiyorum. İkisini de seçmiyorum.
<laughs> Güzel. Bu çok güzel bir cevaptı. O yüzden diğerine geçiyorum. Anne babanla ilgili tatsız çocukluk hatıralarıyla yüzleşmek mi? Yoksa üstünü örtüp yoluna devam etmek mi?
Hem yüzleşip hem de onun üzerini kapatıp yani böyle yaşamını etkilemeyecek halde üzerini kapatıp devam etmek daha, ama bilerek, kabullenerek, anlayarak, affederek devam etmek çok daha insan için sağlıklı geliyor. Öbür türlü yani üzerini kapatmak büyük, daha büyük travmalara neden olur gibi geliyor.
Tabii zaten bir yerde karşına çıktığı için her türlü onu çözmen gerekiyor yani.
Yani tabii tabii aynen çözmen gerekiyor. Ama yani o kinle, o nefretle de yaşayamazsın yani bu hayatla. Hani çözü, çözüp devam etmek çok daha sağlıklı geliyor bana.
Evet. Bu oyunda diyelim ki kardeşini ben oynamıyorum.
Hı hı.
Diyelim ki. <laughs> Öyle bir şey yok da.
Hı hı.
<laughs> <laughs> Kiminle oynamak isterdin? Ahsen Eroğlu mu, Margot Robbie mi? Margot, yani çok güçlü rakipler ama.
Nazlı Senem.
Değil mi?
<laughs> Üçüncü seçenek yok mu? Barmenim ben.
İşte beklediğim cevap, teşekkür ederim.
Barmenim ben.
Çünkü e, Bekir ve Zagor arasında hiç cevap vermedim. Buna cevap verseydin çok kırılırdım. <laughs> Çok inanılmaz kırılırdım ve prova sürecimizde etkilerdi bence. <laughs> Devam ediyorum. Küçük Balkon'da babamızı sahnede hiç görmüyoruz. Ama biri olsaydı hangi oyuncunun babamız olarak sahnede yanımızda olmasını isterdin?
Hmm.
Aklına ilk kim geliyor?
Hmm. Hiç düşünmedim ya. Gerçekten niye düşünmedik biz bunu? Babamızı.
Ben de düşünüyorum aynı anda şu an. Ne ol, kim olabilir, kim olsun isterdik? Babamız nasıl biri ve kim yakışır yani ona?
Ya babamızın nasıl biri olduğunu az çok biliyoruz biz aslında.
<clears throat>
Sen de ben de biliyoruz babamızı. Tanıyoruz da. Aa, ama kim oynardı? Taraf kısmı.
Kim oynardı ya?
Estağfurullah.
Hiç sizin aklınıza geliyor mu kızlar? Kim olabilirdi diye.
Bana sadece Şerif Erol geliyor arkadaşlar. Bütün baba rolleri Şerif
Şerif Erol.
Ha evet ya, ay çok da çok da tatlı ama hiç ona konduramam kötü bir şey.
Erol oynatıyorlar.
Gerçi babamız tam olarak kötü değil de evde yok bile.
Evde yok. Genel baba figürü gibi. T C B.
Ama işte o da önemli, sevgiyi göremiyor sonuçta.
Bir rüya gibi.
Sanırım bu kadar sorularımız.
Bravo.
Evet.
Bir alkış hak ettiniz.
Gerçek hayatta oyunumuz Küçük Balkon'daki iki kadın karakterden biriyle kardeş olacaksın. Hangisini seçerdin? Düzenli, sorumluluk sahibi gibi görünen Damla mı? Vurdum duymaz, özgürlük düşkünü Nehir mi?
Damla'yı seçerdim. Çünkü Nehir bana biraz benziyor o konuda. Benden bir <laughs> tane daha istemeyebilirim. Ama beni biraz dizginlesin diye, arada akıl danışayım, beni sakinleştirsin ya da hata yaptığımda gidip sığınabileyim diye kesinlikle Damla'yı seçerdim.
Hı hı.
Yani çünkü o enerjiyi seviyorum. Sahiplenici bir kadın Damla. O yüzden <laughs> Damla'yı seçerdim.
Peki. Hangisi daha cazip? iki bin seyirciyle mikrofonla oynayacağın kalabalık bir prodüksiyonda olmak mı?
Oh.
iki yüz kişilik salonda çıplak sesle oynayacağın bir tiyatro oyununda mı rol almak isterdin?
Yani ikisi de apayrı bence. Yerleri bambaşkadır da ben iki yüz kişilik çıplak sesle oynamayı tercih edebilirim. Her şey daha gerçek gibi geliyor, hissettiriyor. O yüzden o hani mikrofonun sesi bile bazen hani şey yapabiliyor ya, duyguyu seyirci gözüyle bazen mekanikleştirebiliyor.
Hmm.
O yüzden ben iki yüz kişilik salonda çıplak sesi tercih ediyorum. Ama prodüksiyon oyunu böyle hani büyük, kalabalık, Danslı manslı falan onlar da mesela çok keyiflidir. İsterim yani onda.
Yani aslında hepsini istersin ya, değil mi? Yani iki bin kişilik insana ulaşıp oyununu göstermek, o heyecanı da yaşamak. iki yüz.
Ya tabii yani o da bambaşka bir şey yani kalabalık bir ekiple.
Yani bak biz, biz istiyoruz yani herkese ulaşabilelim, her şehre gidelim, herkes görsün oyunumuzu, paylaşalım, o heyecanı yaşayalım.
Tabii. Yani bizim oyunun mesela Küçük Balkon iki bin kişiye oynama heyecanı falan çok inanılmaz bir şey olur bizim için. Güzel bir his yani evet ama ben şimdilik e, iki yüzü seçiyorum.
Evet. iki yüzü seçiyorsun. Ben de iki bini seçeyim. Arada buluşalım oyunda Küçük Balkon'da.
<laughs> Tamam.
Aa, yüzlerce yıllık klasik bir tiyatro metninin yenilikçi bir versiyonunda mı oynamak, günümüz insanının meselelerine dokunan yeni yazılmış bir oyunda mı rol almak isterdin?
Ya ben buna şöyle demek isterim ama o iki seçenekten birini de seçeceğim. Ben klasik bir metni olduğu gibi oynamak istiyorum mesela şu anda.
Hı hı.
Yani uyarlaştırmadan.
Uyarlamadan. Hı hı.
Yani o halini de izlemeyi de çok özlediğimi fark ettim.
Hı hı.
Ee, öyle o haliyle oynamak da çok isterim. Ama burada çağdaş kısmı seçeceğim galiba. Yani ikinciyi.
Hep böyle politik cevaplar veriyorsun.
Politik değil.
<laughs>
<laughs> Ama ikinci şu an için ikinci seçenek.
Öbür soruya geçiyorum. Tiyatronun altın çağı denilen bin dokuz yüz altmışlar Türkiye'sinde yaşayıp bir tiyatro starı olmak, turnelerle ülkeyi gezmek mi, yoksa günümüzde ekranda ve sinema işleriyle kariyer yapıp bir yandan da tiyatro sahnesine çıkmak mı?
Ah. Ah hayır hayır ilki ilki. Yani ilki çok muazzam bir şey olurdu ya. Belki onu hissedemeyeceğim bir şey olduğu için ona çok özendim. Ama ilki olsun çok isterdim.
altmışlarda tiyatro starı.
Tabii.
Ama çok zormuş ya o dönem, değil mi Nazlı?
Öf, çok isterdim yani. E tabii o dönemde yaşadıkları falan illaki ama yani şu an bizim için bile onlara bakınca hep böyle wow dediğimiz bir yerdeler ya.
Evet.
O yüzden çok çok hayranlık uyandırıcı bir yerdeler yani.
Şey değil mi? O hikayeler mi acaba seni cezbediyor? Ne o orada?
Her şeyiyle yani ya sonuçta onlar bir ikon ya ve ikon olmak tabii ki de o kadar süre sonra konuşulmak, hatırlanmak muazzam bir şey yani.
Evet.
Ama <laughs> şimdi yine politik diyeceksin ama ama şu anda ikinci seçenek tabii bizim için daha mümkün olan seçenek. Ama yine ilkini çok isterdim yani.
Evet. Yani şey, mücadele verip değil mi? iki binlere böyle yol açmak da güzel bir şey yani.
Tabii. Ya her anlamda.
Yani o altmışlı yıllardaki starlar sayesinde biz bugün tiyatro yapabiliyoruz, özgürce istediğimizi söyleyebiliyoruz, oynayabiliyoruz. Onlar sayesinde oluyor yani.
Tabii ki.
Yılın olayı olacak sinema filminde başrolsün.
Ah, isterim.
Yılın olayı.
Olay yaratıyorsun isterim.
Yönetmen nasıl bir karakter istediğini anlatıyor. Seni kendi halinde mi bıraksın istersin, yoksa sürecin her aşamasında seni bitmeyen müdahalelerle yönlendirsin mi?
Bitmeyen müdahalelerle yönlendirmesin tabii yani. <laughs> Sen ilkini seçmememi mi istedin? O bitmeyen var mı orada gerçekten?
Yani kendi haline mi bıraksın yoksa müdahale mi etsin?
E, kendi halime bıraksın ama tabii bir başıma da kalmayı sevmem yani. Hani müdahalede yer yer edilmesini isterim. Çünkü şey tribine girebiliyorum ben.
Hı.
Hani doğru mu? O zaman çok soruyorum zaten. E, ama eğer karakteri çok detaylı konuştuysak, masa başı çalışmamız çok fazla yapıldıysa,
Bir desteğe ihtiyaç duyuyorsun değil mi yani? Hı hı. O karakteri anlatıyor sana ve tamam diyor, kendi halindesin diyor. Yani oyna.
ya o zaten beni çok, e, yani sadece öyle yapsa bile ben ona yolda çok soru <laughs> soracağım için yine hani yönlendirme, kendi yönlendirmemi zorla alırım.
Yani hiçbir şeye karışmıyor. Ona da cevap vermiyor. Bir şey olsa söylerim zaten diyor sana. <laughs> Düşünsene, oldu mu bir şeye ihtiyaç var mı falan ve sana şey diyor.
Ama orada da güvenirim artık. Bir şey olsa söylerdi zaten.
Ya bir şey olsa söylerim herhalde yani filan diyor sana.
<laughs> Genelde bize böyle deniyor çünkü, değil mi o yüzden?
Çok sinir oluyor.
<laughs> Biz ikimiz de biraz şey bir tip olduğumuz için <laughs> kaygılı.
Yani evet ya.
Ya evet evet ama e, yani tabii özgür bırakılmak, e, bir de yönetmenin sana da güveniyor olduğunu hissetmek daha kıymetli yani. Çok müdahaleyle e, nasıl yani?
Ama yanlış bir şey yapıyorsun diyelim ya.
E, yanlış bir şey de zaten her yönetmen müdahale eder. <laughs> Yani bence.
Hayır ama burada öyle diyor. Diyor ki seni kendi halinde bırakıyor diyor.
Kız beni ki nasıl kendi halime bıraksın o?
Ama öyle bırakıyor mu?
O kadar bırakabilir mi yönetmen o?
<laughs> Öyleymiş.
Vildan gazetecilik yapmayı düşünüyor musun? <laughs> Asla sorunun peşini bırakmadım.
<laughs> İlkini diyorum.
Müdahale etmesin, bana karışmasın.
Tamam hadi sen öyle yorumlamak istiyorsan soruyu.
Aşkım ama yani. <laughs> Öyle demiş Bahar Çuhadar. <laughs> Bir de ben okuyabilseydim neyse. Anne babanla ilgili tatsız çocukluk hatıralarıyla yüzleşmek mi yoksa üstünü örtüp yoluna devam etmek mi? Biraz önce bana sorduğun sorunun aynısı.
E, tabii ki de yüzleşmek. Zaten her türlü bir yerde yüzleşmek zorunda kalıyorsun yani.
Evet.
Yani çünkü onları eğer halı altına süpürüyorsan günün birinde patlıyor.
Patlıyor.
Bir şekilde nedenini, yaşadığın şeylerin nedenini keşfediyorsun. E, ama çözülüyor yani, çözmek tabii ki.
Hayatının sonuna kadar aynı karakteri oynayacaksın. Macbeth'in Lady Macbeth'i mi?
Hı. Hmm.
Arzu Tramvayı'nın Blanche'ı mı?
Aa, ikisini de oynadım. Çok severim. Ama e, ay Lady Macbeth bence. Ben çok seviyorum Lady Macbeth'i. Onu oynar dururum. Zaten o benim bitirme projemdi.
Çok içi değil mi şey böyle karışık.
Yani çok seviyorum ya. Yani kadın o, o kadar güçlü bir kadın karakter ki yani. Yani tabii Arzu Tramvayı falan evet de Lady Macbeth ya benim için.
Film versiyonu da vardı onun. Lady Macbeth'in. Marion Cotillard oynamıştı galiba. Çok etkileyiciydi.
İzlemişimdir de o kadar hatırlamıyorum şu an.
Evet, çok etkileyici bir performanstı. Bu oyunda diyelim ki ablanı ben oynamıyorum.
Hı.
Hmm.
Bilmem.
Kiminle oynamak isterdin?
Hiç kimseyle oynamak istemem.
Derya Alabora'yla mı? Bak şıklara bak.
Ha, seçenek mi sunuyorlar?
Derya Alabora mı?
Ayda.
Kate, Kate Winslett mı?
Senle oynamak isterdim.
Aşkım.
Evet.
Gel sarıl.
Aynen. Çünkü o kadar benziyoruz ki. O yüzden seninle oynamak isterdim.
İkinci seçenek dedi. <laughs> Kate dedi. Adi arkamdan oynuyor, görüyor musunuz? <laughs>
Hayır, tabii ki de her şekilde seninle oynamak isterim. Hiç abartısız, şakasız.
Kate güzel olurdu. Derya Alabora da düşünsene ya.
İngilizcem yetmez aşkım. <laughs> Cate Blanchett.
Ama bir gün belki oynarız ya. Derya Alabora'yla da bir tiyatro oyununda falan.
E inşallah.
Kate olmaz da. <laughs> Kate yalnız.
Hayır ya, hayalleri yüksek tutalım. Neden olmasın?
Küçük Balkon'da annemizi sahnede hiç görmüyoruz.
Hmm. Hmm. Aa.
Babası, baba, babayı ters çeviriyor. Ama biri olsaydı hangi oyuncunun annemiz olmasını, sahnede yanımızda olmasını isterdin? Aklına ilk kim geliyor? Aklına gelen ilk kişi kim?
Bir dakika, biraz düşünmek istiyorum bu soruyu. Yani bir saat sonra. <laughs> Aynen, o gön gönül alıyordu.
Annemize.
Derya Alabora ya da Cate Blanchett.
Çok değil de.
<laughs> Kimdi Kate Winslett? Onu da yanlış anlamış.
Meryl Streep'ten anneannesi.
Bilmiyorum ya. Bunu bir düşünelim.
Aa.
Kim oynardı? Kim o, kim oynar?
Ya ya bir şey söyleyeceğim.
Bir şey diyeceğim, Derya Alabora olur ya.
Babaya kimse gelmiyor aklımıza ama kadın oyuncu dediğin zaman böyle Türkiye'de gerçekten aklına geliyor yani.
Anne ama çok iyi.
Mesela Derya Alabora, Şebnem Sönmez, yani e, kim var?
Tilbe Saran.
Tilbe Saran.
Aa, Tilbe Saran çok iyi olabilir.
Yani evet çok ya babaya kimse gelmedi ama anneye geliyor yani bir sürü isim ya.
Tilbe Saran olur. Ay çok da güzel olur.
Çok iyi olur.
Bunu bir düşüneyim ben.
Ee, bu belki Küçük Balkon ikide
Evet ya.
Büyük balkon.
<laughs> flashbacklerle <laughs> hayatımıza girer. Evet, Tilbe Saran çok güzel olur.
Bu kadar bitti ya.
Bitti mi?
Vallahi.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Çak. Bir challenge'ı daha atlattı. <laughs>
Daha neler atlatacağız acaba? <laughs>